Prostat kanserinin teşhisi konulduktan ve evrelemesi yapıldıktan sonra bir risk grubuna ayırıyoruz. Risk sınıflamasını yapıyoruz. Burada düşük risk, orta risk ve yüksek risk şeklinde. Bu risk sınıflamasını P S A düzeyine göre, gelen patolojinin Gleason skorlamasına göre, bir de metastaz yapıp yapmamasına göre yapıyoruz. Ayrıca prostat kanserini prostatın içinde, sadece içinde olan tümör ve prostatı daha fazla etkileyen tümör, yani lokalize prostat kanseri ve metastatik prostat kanseri şeklinde de ayrıca sınıflayabiliyoruz. Buna göre bir tedavi prensibi belirliyoruz. Hastalara genellikle prostat kanseri hastalarına dört tane seçenek sunuyoruz. Bunlardan bir tanesi aktif izlem, bir diğeri ameliyat, bir diğeri e, hormon tedavisi, ışın tedavisi ve ayrıca bir de kemoterapiyi buna ekleyebiliriz. Hangi hastalarda aktif izlem yapıyoruz? Eğer hastalar düşük riskli ise, yani bu Gleason skorlaması dediğimiz skor düşük, P S A onun altında ve e, hastanın tümörü de prostatın içinde sınırlı ise bu durumda hastaya e, öncelikle aktif izlem öneriyoruz. Hastayı üç ayda bir P S A kontrolleri, daha sonra da e, bir yılı doldurduktan sonra yeniden biyopsi yapıp yeniden bir risk sınıflamasına sokup buna göre ek tedavi yapıp yapmamaya karar veriyoruz. İkincisi, ameliyat hangi hasta grubuna öneriyoruz? Gene lokalize, yani prostat dışına taşmamış hasta grubuna bütün bu yaptığımız tahlillerin neticesinde ameliyat öneriyoruz. Ee, e, ayrıca bunların radyoterapi, yani ışın tedavisi alıp almamasına da e, bu e, hastaya sunuyoruz. Hasta eğer hangisini kabul ederse ona göre bir tedavi prensibi belirliyoruz. E, has, esasen lokalize prostat kanserlerinde eğer kanser prostatın içinde sınırlı ise en radikal tedavi ameliyat. Ameliyatla tüm prostatın alınması, ondan sonra e, seminal veziküller dediğimiz veziküllerin alınması ve ayrıca etraftaki lenf bezleriyle birlikte tüm prostatın alınması ve idrar yolunun mesane ile uret, uretrayı birbirine yeniden anastomoz edilmesi olayı. Bu üç türlü yapılıyor. Açık ameliyatla yapılabiliyor ki daha eski bir teknoloji. Daha sonra e, laparoskopi e, biraz daha devreye girdi. Hele hele robotun e, devreye girmesiyle daha da böyle güncel hale geldi robotik cerrahi. Bilimsel çalışmalara baktığımız zaman hem açık cerrahi, hem robotik cerrahi, hem de laparoskopik cerrahinin bilimsel kanıtı aynı. Tümör kontrolü açısından hepsinin sonuçları aynı. Ancak hangi hastalarda Daha hangi durumlarda daha iyi, hangisi üstün dersek burada robotik cerrahinin inkontinansın erken gelmesi açısından, yani idrar kaçırmaların erken gelmesi açısından ve özellikle de erektil disfonksiyonun daha erken e, tedavisi açısından robotik cerrahi biraz daha ön plana çıkmış oluyor. Prostat kanserinin tedavisinde bu risk sınıflamasına göre hastalara biz dört seçenek sunuyoruz. Bunlardan birisi aktif izlem, diğeri cerrahi yani ameliyatla prostatın alınması, bir diğeri, üçüncüsü radyoterapi yani ışın tedavisi, bir sonuncusu ise hormon tedavisi ve kemoterapi. Aktif izlem hangi hasta grubuna yapıyoruz? Genellikle düşük riskli, prostatta sınırlı ve P S A'sı onun altında ise hastada bu gruba biz aktif izlem önerebiliyoruz. Çünkü uzun yıllar hastalarda hiçbir metastaz yapmadan, daha fazla ilerlemeden bu şekilde gidebiliyor. Yani hastayı herhangi bir olası cerrahiden, kemoterapiden, hormon tedavisinden ve diğer tedavilerden koruyaraktan, mevcut durumunu koruyaraktan hastaları yakından takip edip bu şekilde izleyebiliyoruz. E, hastalarda eğer orta riskli ise veya yüksek riskli bile olsa prostatta sınırlı ise bu hasta grubuna hasta da ameliyatı kaldırabilecek durumda ise ameliyat öneriyoruz. Yani prostatın alınması, ayrıca seminal veziküllerle birlikte prostatın alınması ve ayrıca etraftaki lenf bezlerinin alınması şeklinde bir ameliyat gerçekleştiriyoruz. Bu ameliyatta bir takım komplikasyonlar da elbette var. Bunlardan birisi, en önemlisi idrar kaçırma. Bir diğeri e, cinsel fonksiyon bozukluğu, erektil disfonksiyon dediğimiz sertleşme bozukluğu gibi bir takım sonuçlar doğurabiliyor. Bir e, diğer e, tedavi alternatifi ise radyoterapi, ışın tedavisi. Işın tedavisini de biz genellikle e, ameliyatı kaldıramayacak veya ameliyatı kabul etmeyecek olan hasta grubuna öneriyoruz. Işın tedavisinin de küratif amaçlı kullanabiliyoruz. Eğer hasta metastatikse, organlara yayılmışsa, daha yüksek riskli ise, kemik metastazı var ise bu hastalar grubuna da orşiektomi, yani iki testisin alınması ve ayrıca eğer bunu istemiyorsa hasta bu durumda hormon tedavisi dediğimiz hormonoterapi, yani hormonlardan yoksunluk tedavisi aslında bu. Bunu gerçekleştiriyoruz. Hastada daha çok metastaz varsa, diğer organlarda da metastaz varsa bu durumda kemoterapiyi de buna ekleyebiliyoruz. Ya da eğer hormona rezistans dediğimiz hormon tedavisine cevap alamadığımız durumlarda gene kemoterapiyi buna ekleyebiliyoruz.